Selamlar herkese. Evet, 9 yıl boyunca pastanemde severek yaptığım ve herkesin çok sevdiği, reçetesini istediği poğaça tarifimle geldim. Evet arkadaşlar, bunu anı bekleyen bir sürü insan vardı ve şu anda sizlerle paylaşıyorum. Altın değerinde bir reçete bu. Hem çok basit hem de çok lezzetli. Bunu bir kere yaptıktan sonra devamlı yapmak isteyeceksiniz. Şimdi bütün malzemeleri açıklama kısmına gramla vereceğim. Ama yaklaşık mutfak ölçüleriyle de bardak ölçüsüyle de belirteceğim. Şimdi arkadaşlar, poğaça yaparken en önemlisi bütün sıvıları karıştırıyorsunuz. Yani burada yumurtanın bir tanesinin sarısını ayırdım. Onun dışındaki tüm sıvıları karıştırıyorum. İçerisine tuzunu ve şekerini verdim ve kullandığım tereyağını eriterek koyuyorum.